Rekoru kıran sporcular bu taşı diktirmek için e, ve dua almak için ok meydanında e, çaba sarf ediyorlar. Yarış içine giriyorlar. E, işte Biga Sancak Bey'i e, orada yazıyor bin yüz kırk ikide Sayın Valim, e, bin yedi yüz yirmi altı yıllarına geliyor. E, dünya rekoru kırıyor ve bu bütün Osmanlıca e, konuyla ilgili bütün kitaplarda bu mevcuttur Sayın Valim. Burada hem Türkçe hem İngilizce şeyini yaz, yaptık Sayın Valim. Açıklamasını da oraya yazdık. Onları rahmetle andık Sayın Valim. Bu Türkiye'de ilk oluyor. Çünkü birçok taş kaybolmuş. Mesela Gelibolu'da da ok meydanı var Sayın Valim. Ben Sayın Kaymakamımıza da anlattım. Bir tanesini bulsak ki orada sanırım altmış tane olması lazım. Yani bu taştan altmış tane Gelibolu'da var Sayın Valim. Yani çok kıymetli. Bir tanesini bile bulsak yani o çok anlam ifade edecek Sayın Valim.
Çanakkale. Thanks for attending this competition.
Evet, bu güzel onur tablosunu bir kez daha alkışlayalım.
Let's celebrate this honor with.
Allah sizlere sağlık, sıhhat, hayırlı ömürler versin diyoruz. Ve bizlerle her zaman bu gururu, her zaman bizler de bu gururu yaşayalım diyoruz. Türk sinemasının duayeni Sayın Cüneyt Arkın. Çanakkale Valimiz Sayın Güngör Azim Tuna'ya da şükranlarımızı sunuyoruz.
Maşallah. Emrah Koç geliyor. Koç gibi atıyor. Cemal Hünal geliyor. Evet. Hünal tekrar geliyor. Sabri Kavuncuoğlu takip ediyor. Maşallah. Çok güzel. Eren Kılıcı bekliyoruz. Geliyor. Alkışlayın da heyecandan vuramasın. Yapamadınız, olmadı ki ama. İyi alkışlayın. Emrah Koç geliyor. Çok güzel. Osman Genel geliyor. Çok güzel. Ali Karanfil. Çok güzel bir atış. Tutanın üst tarafından vurmak, alt tarafına vurmaktan vurmaya nispeten daha makbuldür. Teker teker gelin Sabri Bey. I want to invite our yerli atlı okçularımız arasında çok güzel, çok güzel. Haydi Osman bir, haydi Osman iki, haydi Osman üç. Çok güzel. Sayın Kaymakamım, evet, çok güzel. Haydi Eren Bey bir kabak. Ana!
Very nice shot from Eren.
Haydi. Kabağı atma, hedefe at. Ana!
Very nice shot from Ivan Balık.
Osman haydi bir de kabak.
İsimlerini bir kez daha zikredeyim. Atlı okçuluk üçüncüsü Mehdi Safai, ikincisi Cihat Şamis, birincisi Ahmet Razgahi.
Vali Bey. Sayın Valim. Vali Bey. Sayın Valim.
Ahmet Razgahi, Cihat Şamis, Mehdi Safai atlı okçulukta birinci ve birinci, ikinci ve üçüncülüğü aldılar.
Cihat.
Sayın Valim. Vali Bey. Sayın Valim. Vali Bey.
Atasporumuzun bu onur verici tablosunu kuvvetlice alkışlar mıyız?
Ya Hak nidasıyla çek! Bırak! Gaza niyetine çek! Bırak!
Çok güzel. Bravo!
Ivan Beristain Sain.
Evet, Hasan Taşavlı. Hadi bakalım, geçen sene kabakta beni geçtin. Ulan yine vurdun ya, oldu mu ya? Vuramayacaktın ki, ben seninle dalga geçecektim.
Very nice kabak shot.
Kaymakamımızı alkışlayalım. Evet, Koray Bey geliyor.